Tertemiz ve steril ortam havası mümkün. Friş Ozon'la bu çok kolay. Evinizde, ofisinizde, evcil hayvanlarınızın bulunduğu ortamlarda, restoranların mutfaklarında çalışanlar için, restoranların salonlarında müşteriler için, meyve sebze ve et depolarında, sinema salonlarında, toplu kullanım alanlarında, veteriner klinikleri, alışveriş merkezleri, iş yerleri, müzeler, ibadethaneler, eğitim kurumları, depolar. Mobil kullanım, teleskopik kullanım, duvarda kullanım. Friş Ozon, hayat doğadan gelir. Bilgi ve sipariş için sıfır beş yüz otuz iki üç yüz altmış iki sıfır altı on beş.